Şu anda e, Yüksekova'da acayip bir hava kirliliği var. Özellikle e, sabah ve akşam saatlerinde büyük bir hava kirliliği var. E, lütfen e, yetkililerde çözüm bekliyoruz. E, doğalgaz gelecekti fakat doğalgaz da gelmedi. E, şu anda Yüksekova'da acayip bir hastalık var. İnan ki artık e, nefes almaktan zorluk çekiyoruz. Çünkü e, maalesef Yüksekova e, rakamı da çok yüksektir. O yüksekten e, e, dolayı hava kirliliği de şu anda çok. Yetkililerde bir çözüm bekliyoruz.
Yüksekova'da inanılmaz bir hava kirliliği söz konusu. Ya zaten toplum da bunun farkında. Bunun önüne nasıl geçeceğiz bilmiyorum ama biz uzun süredir Yüksekova halkı olarak e, doğal gazın Yüksekova'ya gelmesini bekliyoruz. Çünkü çözüm sadece doğal gazın gelmesinden yana. Çünkü e, Yüksekova'da kışın ayları çetin geçer. Isınmak için e, mecburen kömür yakılır. Ha kimisi diyor ki işte kalitesiz kömürden dolayı. Hayır, kaliteli kömür bile olsa sonuç olarak hava yine kirli olacak. Yüksekova'nın üzerinde inanılmaz bir hava kirli tabakası oluşmuş durumda. Yani bulut gibi üzerimize ve sis gibi çökmüş durumda. Ee, bizim sesimiz umarım öyle yüksek yerlere kadar duyurulur. Biz Yüksekova halkı olarak tez zamanda doğalgazın gelmesini bekliyoruz. Yoksa gerçekten Yüksekova halkı önümüzdeki zamanlarda ciddi ciddi rahatsız sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalacak. Şu anda yine karşı karşıyayız. Örneğin ben e, eve giderken ve evden çıkarken kesinlikle maskesiz çıkamıyorum. Her çıktığımda gerçekten pişman oluyorum. Hasta düşüyorum. Bu genç halimizde hemen yatalak olabiliyorsak yaşlıları düşünemiyorum. Allah bizi korusun diyorum.
<laughs>